Türk yapı sektörü Gaziantep'te buluştu. Yapı, inşaat, dekorasyon malzemeleri ve teknoloji fuarı Gaziantep Orta Doğu Fuar Merkezi'nde açıldı.
Buıldeast 3. Yapı, İnşaat, Dekorasyon Malzemeleri ve Teknolojileri Fuarı'nın açılışı il protokolünün katılımıyla gerçekleştirildi. Fuardaki açılış konuşmasında Gaziantep'in 6 Şubat'ta komşu illerle birlikte çok büyük acılar yaşadığını ve hala yaşamaya devam ettiğini söyleyen Vali Kemal Çeber konuşmasında şunları söyledi.
Üretimin, sanayinin, ticaretin en önemli merkezlerinden birisi olan bir şehir olarak çok büyük bir acı yaşadık. Aslında o acıyı Gaziantep olarak kardeşlerimizle, komşularımızla beraber yaşadık. Ama o zaman Sayın Bakanımın söylediği gibi ben mesela Rize valisiydim. Ülkenin her tarafında bu acıyı buradaymış gibi yaşadık. Hatta dünyada dostlarımızla beraber yaşadık. Fuara konu olan sektörde çalışan herkes, her malzeme, her materyal, her usul sorgulandı. Malzemenin kalitesi günlerce televizyonlarda konuşuldu. İnşaat yapım usulleri günlerce televizyonlarda tartışıldı. Hukuki sorumluluğu olanlar günlerce kimlerdir, nasıl ve nasıl hareket etmek gerekir bunlar sorgulandı. Sorgulanmalı da. Bunu bir taraftan yapmalıyız ve o büyük acıyı da yaşadık, hala yaşamaya devam ediyoruz. Yeniden yapılanabilmekte. İnşaatta, yapılaşmada, imarda, malzemede, belki denetimde, belki uzmanlardan yeterli katkı alma noktasında çok hatalarımız var. Olmuş. Ama artık bunları yapmayacağız. Çok kararlıyız. Yeni yaptığımız sistemde Sayın Bakanımın örneklerini verdiği bazı binaları veya bazı kurumsal yapıları duydunuz, TOKİ gibi. O tecrübeleri de, yani güzel olan, doğru olan, zarar vermeyen tecrübeleri de kullanarak inşallah bundan sonra dirençli şehirler, güçlü şehirler yapacağız. Ben bir afet yönetimi çalışıcısıyım. Şu bir kavramdır. Her afet sonrası bir sonraki afetin başlangıcıdır. Yani her afet sonrası dediğimiz, afet yönetiminde o kısır döngü artık çok şeyini kaybetti ama afet sonrası denen bir sonraki afetin başlangıcıdır. Şimdi biz buna uygun yapılanıyoruz.
Deprem felaketi nedeniyle Gaziantep ve bölgenin çok zor bir dönemden geçtiğini ifade eden Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin konuşmasına şu şekilde devam etti.
Çok önemli bir zaman diyorum çünkü hepimiz zamanın ve mekanın şahitleriyiz. Hakikaten biraz önceki başkanlarımız da anlattı. Çok zor bir dönemden geçtik. Çok zor bir dönemden de geçiyoruz.
Bu yaraların iyileşmesi için, depremin hızlı bir şekilde yarasının sarılması için bizim bu fuarı çok verimli bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. Çünkü şunu gördük ki 6 Şubat'ta hakikaten deprem insanı öldürmüyor. Yapılar insanı öldürüyor. Binalar insanı öldürüyor. Bunların bir kader olmadığını, Yüce Mevlam'ın Yüce Kitap'ta da akletmez misin ya kulum dediğini, biz akıllı şehir kurarsak, biz yeşil şehir kurarsak, burada kaybettiğimiz canlarımızı kaybetmemek için gerekli tedbiri almamız gerektiğini görüyoruz. İşte buradan baktığımızda tarım devrimini ıskaladık, sanayi devrimini es geçtik. Ama artık bilgi ve teknoloji çağındayız, bilgi ekonomisini yönetiyoruz. Bilgi güçtür, iktidar yapar. Nurdağı'nın o 6 Şubat'tan sonraki görüntüsüne baktığınızda, İslahiye'nin 6 Şubat'tan sonraki görüntüsüne baktığınız zaman neden TOKİ'nin binaları aynı zeminde sağlam ayakta dururken, kimsenin canını yakmazken, kimsenin canından etmezken diğer yanındaki bina yıkıldı? Bunun bilimsel bir cevabı var. Tünel kalıpla yapılan yapı stoğunu, yapı malzemesini, yapı teknolojisini düzgün yapan ve bu konuda hakikaten kalifikasyona dikkat eden yapılar dimdik ayakta durdu. O yüzden Melih Başkanım, vekilim bu alandan çok daha iyi biliyor, o alandan geliyor, o alanın içinde. Şunu gördük ki burada herkes kendini testten geçirdi. Bugün bu yapılan çalışmalara ya herhangi bir fuar diye bakmayalım. Burası insanların canı bize emanet, malı bize emanet, ailesi bize emanet, aklı bize emanet. Herkesin birlikte tecrübesini paylaştığı çok önemli bir fuardır. Emeği geçenleri yeniden tebrik ediyorum.
Açılış konuşmasına 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı anarak başlayan GSO Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ünverdi ise konuşmasında şu ifadelere değindi.
6 Şubat depreminde kaybettiğimiz canlarımıza öncelikle Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza da şifalar diliyorum. 11 ilimizde 13,5 milyon insanımızı etkileyen bu büyük afetin ardından yaralarımızı sarmak ve hasarlarımızı onarmak için elimizden gelen çabayı hep birlikte gösteriyoruz. Bugün depremi yaşamış bir kent olarak şehrimize inşaat fuarını düzenlemek hiç de kolay değildi. Ben bu anlamda Akort Fuarcılığa da teşekkür ediyorum bu fuarın gerçekleştirilmesi konusunda ve İnşaat Mühendisleri Odamıza. İnşallah bölgemize hayırlara vesile olacağına inanıyorum.
Kıymetli Hazirun, keşke yaşanmasaydı ama inşaat sektörünün önemi bu depremle birlikte bir kez daha görüldü. Bugün en başta güvenli yapılar inşa etmek ve yaşadığımız bu acıdan ders çıkartmak zorundayız.
Program kapsamında konuşan İnşaat Mühendisleri Odası Gaziantep Şube Başkanı Burkay Güçyetmez, deprem felaketinin ardından yaralarımızı hep birlikte sardık ve sarmaya devam ediyoruz. Her alanda başarılı olan bir kente sahibiz diyerek konuşmasına şu şekilde devam etti.
Ülke olarak bilime ve tekniğe önem vererek artık gerekli dersleri alarak kentlerimizi depreme karşı dirençli hale getirmenin bir an önce hazırlamak zorundayız. Bu anlamda bizler Gaziantep olarak yaptığımız çalışmalarla öncüyüz ve de öndeyiz. Her alanda başarılı olan bir Gaziantep modeline sahibiz. Tüm kurumlarımızla el ele, dayanışma ile ve de ortak akılla şehrimizi yeniden yapılandırmalı, mevcut yapı stoklarını güçlendirmeli, yeni güvenli depreme dayanıklı yapı stoklarını oluşturmalı, şehrimizi afetlere karşı hazırlıklı olma noktasında hızla ulaştırma yolundaki çalışmalarımızı ve çabalarımızı da arttırmak zorundayız.
Bulunduğumuz coğrafyanın gerçeklerinden biri olan depremin yakın geçmişte en acı haliyle Gaziantep'i ve bölgemizi vurduğunu hatırlatan Akort Fuarcılık Yönetim Kurulu üyesi Orhan Akkaya ise şunları söyledi.
Ülkemiz genelinde ve özellikle de bölgemizde bu denli geniş çaplı bir operasyon için inşaat ve yapı malzemeleri ihtiyacı fazlası ile öne çıkmaktadır. Buıldeast Fuarı bu çerçevede çok önemli ve değerli bir misyon üstlenmektedir. Fuarımızda beton ve zemin ürünleri, yapı kimyasalları, duvar kağıtları, çadır ve konteyner ürünleri başta olmak üzere çeşitli ürünler ve hizmetler sergilenecektir.